iki bin on birde en çok reyting alan diziler videosunu yaptıktan sonra neden bunu diğer yıllar için yapmayayım dedim ve güncel olarak iki bin yirminin en yüksek reyting oranlı dizilerini yapmaya karar verdim. Normalde bunu yüzeysel olarak canlı yayın içerisinde yapmıştım ama o canlı yayın başka bir konuya ait olduğu için o kısım arka planda kalmıştı. Muhtemelen çoğunuz canlı yayından haberdar bile olmamıştır. Bu yüzden bir videolar çekmeye karar verdim. Bakalım bir Ocak iki bin yirmiden otuz bir Aralık iki bin yirmiye kadar en yüksek reyting oranlarına sahip diziler hangileriymiş? Listenin yirmi numarasında Fox T V dizisi Zümrüt Anka'da Serhat ve Zümrüt'e tuzak kurulması sonucu arabayla birlikte suya uçmaları ile sonuçlanan altıncı bölüm sekiz yetmiş ikilik reyting oranı ile iki bin yirminin öne çıkan dizilerinden biri olmuştu. on dokuz numarada iki bin yirminin en başarılı yaz dizisi olan Sen Çal Kapımı, Eda'nın İtalya'ya gitmesi esnasında Serkan'ın aşkını itiraf etmesi seyirci tarafından sekiz seksen ikilik bir ilgiyle karşılanmış. Belli bir kitle tarafından çok fazla sevilip benimsenen Ramo apar topar final yaparak aramızdan ayrılsa da birçok bölümüyle hafızalar kazındı fakat henüz ikinci bölümünde öyle şeyler oldu ki Ramo'nun Sibel'in babasını öldürmesi ve can dostu Boz'u öldürmemesi akşama damgasını vururken sekiz doksan dörtlük sonucu ile iki bin yirminin on sekiz numarasına yerleşiyor. iki bin yirminin taze dizilerinden Kırmızı Oda sürekli diziye dahil olan orijinal karakterleri ile farkını ortaya koymuştu. O karakterlerden biri de en çok ön plana çıkan isim şüphesiz ki Alya oldu. Öyle ki Alya'nın iyileştiği ve yurt dışına çıktığı bölüm herkes tarafından ilgiyle izlenirken dokuz sıfır beşlik sonuca ulaşarak on yedi numaraya girmiş. Savaş sahneleriyle çok konuşulan Uyanış Büyük Selçuklu on dördüncü bölümde gerçekleşen Melikşah'ın ordusu ile Bizans ordusunun Kuvel'deki savaşı büyük ses getirmişti. Öyle ki pazartesi rekabetinde henüz kolay kolay liderlik gelmiyordu fakat bu bölümde aldığı dokuz yirmi beşlik sonuç dizinin kırılma anı olmuştu. Zaten bundan sonra da yürüyüp gitmişti. Pazartesi de liderliğe sürekli olarak oturmuştu. Sezonu bir türlü başlayamayan Savaşçı nihayet sezon sonlarına doğru olsa da başlamıştı fakat reyting rekabeti bıraktığı gibi değildi. Eski reytinglerine ulaşamadı fakat eskiden tozu dumana katan dizi doksanıncı bölümdeki Türkmenlerin köyünü savunan Kılıç Timi mücadelesi seyirci tarafından dokuz otuzluk bir ilgi görmüştü. İlk sezonu ile büyük ses getiren Hercai, Sen Anlat Karadeniz gibi bir dizinin boşluğunu doldurabilecek potansiyele sahip olsa da daha sonra rekabete boyun eğmişti. Fakat iki bin yirmi yıl içerisinde ön planda kalmayı başaran dizi Mira'nın gerçeklere yaklaştığı bölümde annesinin mektubunu okumuş ve dokuz otuz beşlik bir ilgi görmüştü. on üç numarada küllerinden doğan Yasak Elma'yı görüyoruz. Zaman zaman düşük reytinglere maruz kalsa da kırılma anlarında çok iyi yükselişler yaşayan dizi Şahika'nın Halid'in evini alma planlarının suya düşmesi ve Yıldız'la işbirliği yapması büyük bir sürpriz olurken akşama dokuz yetmiş dokuz ile damgasını vurmuştu. on iki numarada bu hafta içinde final yapıp aramızdan ayrılan fakat hafızalarda derin izler bırakan fenomen dizi Çukur yer alıyor. İdris Baba'nın katilini arayan Vartolu aslında babasını öldürenin Yamaç olduğunu öğrenmesi izleyicilere soluksuz bir seyir zevki sunarken dokuz seksen beşlik sonuca ulaşmasına da yardımcı olmuştu. on bir numarada şapkadan tavşan çıkartan dizi Gönül Dağı yer alıyor. Muhtemelen çoğu kişinin beklemediği reyting oranlarına ulaşan dizi kısa sürede geniş kitlelere ulaşmayı başardı. Dilek'le Taner'in ilişkisini öğrenen anneler bu ilişkinin olmayacağını söylerken duygu yüklü anlara tanıklık etmiştik. Gözyaşları sel olurken reytinglerde dokuz doksan bire kadar fırlamıştı.
Geçen sezona ait olan Kadın dizisi başarılı bir ekran macerasından sonra final bölümüyle çifte düğün eşliğinde mutlu son yapmıştı. Gerçekten de finale yakışır bir şekilde on altmış bir alarak iz bırakan bir performansa imza atmıştı. Son on beş yılın bütün listelerinde muhtemelen göreceğimiz Arka Sokaklar bu listede de yer alıyor. Aslı Komiser'in suçlularla işbirliği yaptığı bölümde gerçekler ortaya çıkmıştı ve on altmış dokuz reyting ile dokuz numaraya yerleşmeyi bilmişti on beş sezonluk dev. Bu sezona fırtına gibi giren Sadakatsiz son derece başarılı bir uyarlama ile seyircisine merhaba demişti. iki yıl zaman atlamasından sonra yurt dışından geri dönen Volkan partide Asya ile karşılaşmıştı ve olaylı bir partiye tanıklık ederken tam on bir on bir reyting ile iki bin yirminin sekiz numarasına yerleşmiş. Yakın zamanda final yapıp aramızdan ayrılan Kuzey Yıldızı İlk Aşk her ne kadar son zamanlarda düşük reytinglere teslim olsa da aslında son derece gösterişli sonuçlara ulaşıyordu. Öyle ki Kuzey'in testine maruz kalan Yıldız sınav esnasında düşüp hastanelik oluyordu ve bu bölümde on bir yirmi bir ile büyük ilgiyle izlenmişti. altı numaraya geldiğimizde altıncı sezonunda olmasına rağmen son derece başarılı bir grafiğe sahip olan Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz, Nasuh'un tuzak kurduğu bölümde Ömür karnındaki bebeği kaybetmişti. Soluksuz bir bölümün ardından on bir doksan dokuza ulaşan A T V kozu inanılmaz bir yükseliş yaşamıştı. Zaten yedinci sezonunda da bizlerle olacak. Eşkıya'nın bu sezon başına bela olan Masumlar Apartmanı özellikle sezonun ilk yarısında rakibine adeta kök söktürdü. Sadece salıda değil genel hafta içinde önemli bir yere sahip olan Masumlar Apartmanı psikolojik sorunları olan ev sakinleri seyirci tarafından inanılmaz ilgi görmüştü ve bir anda üçlü reytinglerden zirveye kadar çıkmıştı. Öyle ki Safiye'nin İnci ile Han'ın evli olduğunu öğrenmesi ve seyircinin de Naci'nin evli olduğunu öğrenmesi on iki otuz birlik reyting oranı ile sonuçlanarak listenin beş numarasına yerleşiyor. İlk bölümleriyle fırtına gibi başlayan Sefir'in Kızı adeta Star T V ayakta tutan dizi olmuştu. Öyle ki Sancar'la Gediz'in zeybek oynadığı esnada polisin gelip Sancar'ı tutuklaması o bölümün on iki yetmiş yediye yükselmesine sebep olmuştu. iki bin yirminin en çok izlenen üçüncü dizisi Diriliş Ertuğrul'un mirasçısı Kuruluş Osman oluyor. Her ne kadar bu sezonun en başarılı dizisi olsa da iki bin yirmi aynı zamanda geçen sezonu da kapsadığı için işi daha da zorlaşmış oluyor. Fakat yine de Osman'ın Moğol komutanı Balgay, amcası Dündar ve Uç Bey'i Alişar ile mücadele verdiği bölüm son derece sürükleyici bir hikaye akışına sahip olup seyirci tarafından beğeniyle izlenmiş ve on yedi yirmi sekiz gibi şahane bir orana ulaşmayı başarmıştı. Her ne kadar eskisi kadar yüksek reyting oranlarına ulaşamasa da hala çok izlenen Bir Zamanlar Çukurova'yı iki numarada görüyoruz. Fakat bu bölümü geçen sezona ait olup Behice'nin hastanede Züleyha'yı öldürme girişimi büyük bir merakla izlenmiş ve on yedi altmış dokuz gibi inanılmaz bir reyting oranına ulaşmıştı. Ve sadece iki bin yirminin değil son yılların en başarılı dizilerinden biri olan Mucize Doktor bileği bükülmez seviyede olduğu haftalarda son derece elit oranlara sahipti. Fakat bu oranların en büyüğü hastanede salgının patlak vermesi ve Ferman Hoca'nın bu salgına yakalanması duygusal ve de merak içeren bir bölüm olmuş ve seyircinin de on yedi doksanlık ilgisiyle diziyi iki bin yirminin en çok izlenen dizisi yapmış oluyor. Diyelim arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.